Merhaba arkadaşlar, ben Hakkı Talha Şahin. Size tercih dönemimi ve Pertevniyal'i anlatacağım. L G S sınavında dört yüz seksen yedi puan aldım ve sıfır elli sekizlik dilime girdim. Daha sonra okulları araştırmaya başladım. Tercih edeceğim okullar arasında Pertevniyal de vardı. Pertevniyal'in mezunlarıyla tanıştım, onlarla sohbet ettim. Onların bana anlattığı Pertevniyal'deki anıları, Pertevniyal'deki arkadaşlıkları ve kazandıkları üniversiteler beni heyecanlandırdı. Daha sonra Pertevniyal'i araştırmaya başladım. Namık Kemal, Tevfik Fikret gibi kişilerin de Pertevniyal'den mezun olduğunu duyunca etkilendim. Tercih listeme üst sıralarda Pertevniyal'i de ekledim. Daha sonra tercihler açıklandığında ise artık ben de bir Pertevniyalliydim. Okullar açıldı, lise hayatıma başladım. Yeni öğretmenlerim oldu, yeni arkadaşlarım oldu. Okulda birçok kulüp vardı. Bu kulüpler arasında İHA, satranç ve deney kulüplerine katıldım. Bu kulüplerde yeni arkadaşlar edindim. Üst dönemden de arkadaşlarım oldu. Üst dönemden arkadaşlarımın bilgi vermeleriyle daha iyi uyum sağladım. Okulumuzun bahçesinin küçük olduğu söyleniyor. Ama okulumuzun bahçesi ve spor salonu bize yetiyor. Kısaca iyi ki Pertevniyal'i kazanmışım. İyi ki öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı tanımışım. İyi ki Pertevniyal'liyim.
Pertevniyal Lisesi.